Gözümde canlandı o geçen yıllar. Babamın omuzlarında geldiğim maçlar. Şimdi geldi işte veda zamanı. İnönü yıkılıyor, içimde acı.
Benim zamanımdayken iki ismi daha vardı. Dolmabahçe ve Mithat Paşa'ydı. Sonradan İnönü oldu. Dolayısıyla tarihle birlikte o bina yıkılırken benim anılarım da yıkılacak. Şahit olmak için geldim.
Hristiyanların Vatikanı neyse, Müslümanların Kabe'si neyse bizim için İnönü Stadı odur. Bir mabettir.
Aynı yere stat yapılacak. Gideceğiz ama bilmiyorum ki yani yıllardır o bizim stadımızdı. Çok zarif bir yapı zaten. Yani alt, bilmiyorum yani çok özleyeceğiz. Çok kahrımız çekti.
Yeni açık tribününde eskiden su deposu vardı. İşte bizim çocukluğumuzda abilerimizden rica ederdik hani bizi sokun içeri diye. Sokmadıklarında o su deposundan tırmanarak girerdik. O su deposunu kaldırdılar bizim için. Bir 3-4 yıl hayat bitti yani. Hani çalışıp para kazanana kadar hayat bitti.
Bilmiyorum, son maçta sanıyorum ki ben maçı seyretmeyeceğim. Stadı seyredeceğim.
Beşiktaş en büyüksün.